Emre'nin Türkiye'yi ağlatan o hastalığı bakın neymiş? Sırf hasta olduğu için mi elendi? Neler yaşadı? Hastalığı neymiş? Bakın elenme günü hasta hasta geldiği için mi MasterChef hayatı son bulmuş? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Bu hafta elenen yarışmacı Emre oldu. Sence elenmeyi hak etmiş miydi? Düşünceni muhakkak yorumlarda diğer MasterChef severlerle paylaşmayı unutma. Bildiğimiz gibi MasterChef'te bugün üzücü bir veda yaşadık. Fakat daha üzücüsü ise bugün ortaya atılan bazı iddialarda saklıydı. İddiaya göre bu hafta elenme sadece yemeğe göre olmamış. Sadece yeteneğe göre olmamış. Arkasında daha üzücü bir durum gizliymiş. Elemeyi izleyenler fark etmiştir ki zaten tüm performansıyla yarışamıyordu. Yani sıradan bir dokunulmazlık oyunlarında bile çok daha güçlü bir şekilde tabaklar yapıp daha iddialı bir şekilde yarışıyordu. Fakat bugün öyle olmadı. Neredeyse elinin ayağının birbirine dolaştığını hepimiz fark ettik. İşte ortaya atılan iddiaya göre ise olay tam olarak şöyle gerçekleşmiş. Zaten birkaç gündür rahatsızmış ve artık MasterChef'te olmak ona hem mental hem de bedensel olarak bazı sıkıntılar yaratmaya başlamış. Bu yüzden tedavide görüyormuş. Sürekli tansiyonu düşüp çıktığı için zaten son zamanlarda oldukça fazla dikkati dağılarak yapabileceği tabakları yapamıyormuş. Ve bu yüzden tansiyon ve şekerle ilgili ilaçlar bile kullanmaya başladığı iddia ediliyor. Yani aslında bu hafta elenmeyebilirdi. Hastalığının hem mental hem de bedensel olarak maalesef ki kurbanı olmuş gibi gözüküyor. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Düşünceleri muhakkak yorumlarda diğer MasterChef severlerle paylaşmayı unutma. Ama önce lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim.